Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Karaca'nın Hatır Mod Sütlü Türk Kahve Makinesini yakından inceliyoruz. Ürünümüze şöyle bir yakından baktığımızda üst tarafında farklı pişirme modları bulunuyor. Cezvesine baktığımızda ergonomik, el yakmayan tutma sapını görüyoruz. Ayrıca üzerinde malzeme miktarını belirlemenize yardımcı olabilecek ölçüler yer alıyor. Bir adet de ölçü kaşığıyla birlikte geliyor. Tek seferde beş fincan kahve pişiren makinemiz sütlü Türk kahvesi, közde Türk kahvesi, sütlü kahve çeşitleri ya da sıcak çikolata. Canınız hangisini içmek isterse Karaca Hatır Mod Sütlü Türk Kahve Makinesi sizinle. Günün farklı zamanlarında farklı kahve lezzetlerini tatmak, tüm ailenize veya misafirlerinize kolayca kahve ikramları sunmak için hazırlanan Hatır Mod artık çok daha yönlü. Makinemizin özel ısı ayarı modu sayesinde kahvelerinizi yakmadan ideal ısıda pişirebilirsiniz. Akıllı sensörleriyle taşmayı önleyerek mutfakta ekstra bir temizlikle uğraşmanıza gerek kalmaz. Ürünü dilerseniz sadece süt ısıtmak için de kullanabilirsiniz. İçeceğiniz piştikten sonra cezveyi çıkarmanızla birlikte makine otomatik olarak kapanacaktır. dört yüz seksen watt gücündeki ürünümüz sizlere kısa sürelerde muhteşem lezzetler sunmak için hazır görünüyor. Şimdi sütlü bir Türk kahvesiyle makinemizi yakından test edelim. Bol köpüklü sütlü Türk kahveniz hazır. Sizler de Karaca Hatır Mod Sütlü Türk Kahve Makinesine sahip olmak isterseniz evkur nokta com nokta tr internet sitemiz üzerinden veya Evkur mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.